Herkese merhaba. Beynimizi nasıl daha güçlü hale getirebiliriz? Hiç düşündünüz mü? Hadi gelin zihnimizi keskinleştirecek bilimsel yollara birlikte bakalım. Şöyle bir anı hepimiz yaşamışızdır, değil mi? Bir odaya giriyorsunuz, bir an duraksıyorsunuz ve "Ben niye geldim ki buraya?" diyorsunuz kendi kendinize. İşte bu minik unutkanlık anları aslında sandığımızdan çok daha normal. Veya şu durum, birinin adı dilinizin ucundadır ama bir türlü çıkmaz, çıldırırsınız. Evet, yaş ilerledikçe bu anlar sanki biraz daha sıklaşır ama bu hafızanızın zayıflamaya mahkum olduğu anlamına kesinlikle gelmiyor. İşte iyi haber de tam olarak bu. Hafızanın zayıflaması kader değil. Beynimizin direksiyonuna geçebiliriz. Peki nasıl? Gelin şimdi bilime dayalı, uygulaması kolay ama bir o kadar da etkili stratejilerle hafızamızı nasıl güçlendirebiliriz ona bakalım. İlk durağımız fiziksel aktivite. Evet evet, egzersiz. Genellikle egzersizi vücut sağlığı için düşünürüz ama aslında beynimiz için kullanabileceğimiz en güçlü silahlardan biri. Peki egzersiz beyinde tam olarak ne yapıyor? Hadi biraz derine inelim. Birincisi, beynimizdeki sinir hücreleri arasında yepyeni bağlantılar, yani yeni yollar kuruyor. İkincisi, yeni hücrelerin oluşumunu gazlıyor, destekliyor ve üçüncüsü de beyne giden taze oksijen miktarını arttırıyor. Bu da ne demek? Toksinlerin çok daha hızlı temizlenmesi demek. Tamam, egzersiz harika. Peki bu faydayı nasıl tavan yaptırabiliriz? Birkaç basit ipucu var. Mesela dışarıda yapın. Güneşten D vitamini alırsınız. Mümkünse başkalarıyla birlikte yapın. Bir arkadaşınızla yürürken sohbet etmek, fikir alışverişi yapmak beyni ekstra uyarır. Ve belki de en önemlisi, lütfen keyif aldığınız bir şey seçin. Çünkü bir şeyi severek yapınca devamlılığı da artar, değil mi? Şimdi size çok ilginç bir tüyo vereceğim. Aktörler bunu yıllardır yapıyor ve bilim de arkasında duruyor. Bir metni, bir konuşmayı ezberlemeye çalışırken hareket etmek o bilgiyi beyne adeta kazıyor. Mesela bir sunuma mı hazırlanıyorsunuz? Odada volta atarak, hatta belki hafifçe dans ederek metninizi tekrar edin. Göreceksiniz, hareket o bilgiyi zihninize mühürleyecektir. Hareket tamam. Şimdi gelelim ikinci kritik konuya. Beynimizin yakıt deposu ve şarj istasyonu. Yani doğru beslenme ve tam dinlenme. Bakın, beynimizdeki hücrelerin yapı taşı yağdır ama tabii ki her yağ değil. Doğru türde yağları tüketmek bu yüzden çok önemli. Fındık, fıstık, avokado, balık bunlar beynin en sevdiği sağlıklı yağlarla dolu. Sadece bunlar da değil, mesela biberiye ve zerdeçal gibi baharatlarında beyin sağlığı için müthiş faydaları olduğu artık biliniyor. Şimdi sıkı durun, çok enteresan bir konuya geliyoruz. Bağırsaklarımıza neden ikinci beyin dendiğini hiç duydunuz mu? Çünkü bağırsaklarımızda yaşayan trilyonlarca mikrop bizim ruh halimizi, hatta düşünme biçimimizi bile doğrudan etkiliyor. Yani aslında sağlıklı beslenirken sadece midemizi değil, bu ikinci beynimizi de beslemiş oluyoruz. İnanılmaz değil mi?
Stres deyince aklımıza hep kötü şeyler gelir. Ama aslında stresin iki yüzü var. Kısa süreli, anlık stres, mesela bir sunum öncesi hissettiğimiz o heyecan. Bu kortizol hormonu sayesinde bize enerji verir, dikkatimizi toplar. Ama asıl tehlikeli olan o bitmek bilmeyen, uzun süreli kronik stres. İşte bu, beyin için adeta bir zehir, hafızamızı yavaş yavaş kemirir. İşte tam da bu yüzden bazen şalteri indirmek gerekiyor. Yani zihinsel olarak bir mola vermek. Hiçbir şey yapmadan öylece oturup hayallere daldığınızda beynin bambaşka bir bölümü çalışmaya başlıyor. Bu ağ, gün içinde öğrendiğimiz bilgileri alıp düzenliyor, pekiştiriyor ve hafızamızı güçlendiriyor. Yani bir dahaki sefere hayal kurarken yakalanırsanız, pardon, beynimi çalıştırıyorum diyebilirsiniz. Ve unutmayın, uyku hafıza için en kritik zaman. Ama uykudan hemen önce ne yaptığınız, uykunun kalitesini ve neyi hatırlayacağınızı belirliyor. Mesela uyumadan önce sınava çalıştığınız konuları şöyle bir gözden geçirirseniz, o bilgiler hafızanıza daha sağlam yerleşir. Ama tam tersi, gerilim dolu bir korku filmi izlerseniz, beyniniz o korkuyu, o kötü anıyı pekiştirir. Seçim tamamen sizin. Geldik son bölüme. Beynimizi esnek ve zinde tutmanın en keyifli yollarına. Beynin en sevdiği iki gıda nedir biliyor musunuz? Müzik ve merak. Beynimiz aynı kaslarımız gibidir. Zorlandıkça gelişir. Sürekli aynı şeyleri yapmak onu tembelleştirir. Ama rutinin dışına çıktığınızda, yeni bir şey öğrenmeye çalıştığınızda beynin esnekliği, yani yeni durumlara adapte olma yeteneği artar. O yüzden konfor alanınızdan çıkmaktan çekinmeyin. Peki ama nasıl? Mesela yeni bir dil öğrenmeye ne dersiniz? Veya içinizdeki sanatçıyı keşfetmek için bir kursa yazılsanız? Ya da arkadaşlarınızı toplayıp rekabet dolu bir kutu oyunu oynasanız? Unutmayın, başkalarıyla tatlı bir rekabete girmek beynin gelişimine ekstra bir gaz verir ve tabii ki çok daha eğlencelidir. Ve geldik müziğe. Müziğin beyin üzerindeki etkisi gerçekten büyüleyici. Bakın, müzik dinleyen ya da bir enstrüman çalan birinin beynini incelediğinizde neredeyse bütün bölgelerin aynı anda ışıl ışıl yandığını görürsünüz. Sanki beyin havai fişek gösterisi yapıyor gibi. Kısacası müzik beyniniz için tam donanımlı bir spor salonu antrenmanı gibidir. Evet, beynimizi güçlendirmek için pek çok şey öğrendik. Ama bilgi tek başına yeterli değil. Şimdi asıl soru şu. Bütün bu konuştuklarımızdan sonra sıra sizde. Kısaca toparlayacak olursak, formülümüz basit. Unutmayın, hareket et, iyi beslen, dinlen ve merak et. Bu dört temel direk, zihninizi ömür boyu zinde tutmanın anahtarı. Peki bu sohbetimizi bitirirken size son bir soru sormak istiyorum. Bugün, evet tam da bugün beyniniz için ne yapacaksınız? Belki kısa bir yürüyüşe çıkarsınız, belki yeni bir müzik listesi keşfedersiniz ya da belki de sadece beş dakikalığına arkanıza yaslanıp hayal kurarsınız. En küçük adım bile bir başlangıçtır. Seçim sizin.